Sevgili Başak Burcu arkadaşım, kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım çok iyisindir. Her şey gönlünce olsun sevgili Başak Burcu arkadaşım. Yükseleni Başak, Güneş Burcu, Ay Burcu, Başak Burcu olan Başak Burcu arkadaşım. Evet, aklındaki kişiyle ilgili bir aşk açılımı yapmak istiyorum. Sevgili Başak Burcu. Bakalım aklındaki kişiye ve sen hangi durumlar içerisindesiniz bu ilişkide? Hep beraber bir bakalım sevgili Başak Burcu arkadaşım. Evet, ilk önce sen bakalım aklındaki kişiyle senin duyguların, durumun ne yönde sevgili Başak Burcu? Evet. Bir de aklındaki kişiye bakalım. Aklındaki kişinin bu ilişkide durumu neymiş? Düşünceleri neymiş? Sevgili Başak Burcu. Evet, aklındaki kişi iki kart geldi. Aldık. Aldık, kabul ettik. Devam ediyoruz. Kart da gelmek istedi. Evet, hemen açalım kartlarımızı. Bakalım. Aklındaki kişiye bakalım.
Evet sevgili Başak Burcu, bu ilişkiye başladığında sen kendini çok güçlü hissediyormuşsun. Sevgili Başak Burcu. Evet, gerçekten çok güçlü, ayakları üstünde duran aslında güçlü olduğunu söylüyorsun bu ilişkiye başladığında. Ve aynı zamanda da adaletin yerini bulduğunu düşünmüşsün bu ilişkide. Evet, belki de istediğin biriydi. Hep istediğin, düşündüğün biriydi aklındaki kişi. Ve bu yüzden evet, o benim istediğim kişi adalet yerini buldu. Sonunda belki ben de mutlu olacağım gibi düşünceler içerisinde olmuş olabilirsin sevgili Başak Burcu. Sen maddi olarak da bu ilişkiye başladığında iyi durumda olduğunu söylüyorsun. Tek başına yani bu ilişkide belki de sen ikinci senaryo hep de tek başınaymışsın zaten. Başladığınızda da belki de sen çok mücadele ettin sevgili Başak Burcu. Evet, kendine ve yapmış olduğun haksızlık olmuş olabilir. Bundan da bahsediyor olabilirsin sevgili Başak Burcu. Bir sürü olasılık oluyor tabii ki de. Lütfen durumunuza göre alın. Aynı zamanda şu an mevcut duruma baktığımda, mevcut durumun enerjilerine baktığımda aklındaki kişiyle aile sıkıntıları, aile sorunları olabilir. Aklındaki kişiyle evliysen yine yuvanızla ilgili sıkıntılar hem de maddiyatla ilgili sıkıntılar olmuş olabilir. Değilsen bile şu anda senin mevcut enerjilerinde sevgili Başak, aileyle ilgili, çoluk çocukla, ebeveynlerle ilgili sıkıntıların olduğunu söylüyor kartımız bize. Ve aynı zamanda da maddiyatla alakalı bir yoksunluk yaşadığını söylüyor kartımız bize. Ve bununla ilgili Ne yapacağını bilemediğin, bir belirsizlik içinde olduğunu söylüyor kartlarımız bize. Bu konuyla alakalı gerçekten ne yapacağını bilmiyorsun. Bazı düşüncelerin, bazı şüphelerin var kafanda ama çok büyük de belirsizlik içindesin aslında bu konuyla alakalı. Bir haber bekliyorsun gündeminde şu anda. İstediğin bir haberin var. Haber bekliyorsun ve bu haberde sana geleceği görünüyor. Şu anda anın enerjileriyle sevgili Başak Burcu. Bir içe dönüşlük de söz konusu olabilir. İkinci senaryoda. Belki de kendinle ilgili bir dönüş, bir keşif yaşıyor olabilirsin sevgili Başak Burcu. Yeni bir başlangıçların da olabilir bu konuyla alakalı. Bununla da ilgili haberler bekliyor olabilirsin sevgili Başak Burcu. Evet, olası geleceğe baktığımızda olası gelecekte çok fazla hayal kurduğunu görüyorum sevgili Başak. Ve bir sürü seçeneğin olacak aslında olası gelecekte. Ve sen ne yapmak istediğine karar vereceksin aslında olası gelecekte. Ya da şöyle bir senaryo da var. Gözünde ne büyütüyorsan şu anda neyi sana çok zor geliyorsa olası gelecekte aslında bunu ben gözümde çok büyütmüşüm. Keşke bu kadar büyütmeseydim. Aslında daha kolay halledebildiğim ya da yok ya o kişi gözümde büyüttüğüm gibi biri değilmiş diyeceğin bir durum söz konusu yaşayabilirsin olası gelecekte sevgili Başak. Ve bununla da ilgili bir olgunluğa geleceksin. Bir şey farkındalığa geleceksin. Fark edeceksin. Maddi manevi bazı şeyleri eline alacaksın. Tecrübelerini ve bu tecrübelerle birlikte kara bulutların hayatından dağılacağı, hayatına yeni güneş, yeni enerjiler, sımsıcak günler geleceğini söylüyor olası gelecekte senin için sevgili Başak. Aklındaki kişiye bakalım. Aklındaki kişi seninle başladığında da zaten ikili durumları, ikili olasılıkları idare edebilen, idare eden Bir aklındaki kişi olabilir sevgili Başak. Ve aynı zamanda ikinci senaryoda bu kişi biraz toy enerjilerde olabilir. Duygularını sana karşı cimri, alma verme dengesinde sıkıntılar aslında yaşatan bir aklındaki kişi olma olasılığı çok yüksek sevgili Başak. Aklındaki kişi sürekli kendiyle kaos içinde olduğunu söylüyor. Sürekli kendiyle de kavga eden bir kişiliğe sahip olabilir bu aklındaki kişi. Ya da kariyeriyle alakalı işinde de yine savaşlar, egolarla sürekli savaşan bir insan olabilir bu aklındaki kişi dedi kartlar bize. Aynı zamanda bu kişi anneyle ilgili, varsa çocuklarıyla ilgili bazı sıkıntıları, duygularını içinde yaşayan bir insan olabilir ya da bunlarla alakalı sakladığı, gizlediği durumlar olmuş olabilir sana karşı sevgili Başak Burcu arkadaşım. Olası geleceğe geldiğim, pardon, şu andaki mevcut enerjilerine geldiğimizde, şu andaki mevcut enerjisinde yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Aklındaki kişi seninle. Yeni bir başlangıç, ilk başlardaki sana karşı olan duyguları şu andaki anlık enerjisinde değişmiş görülüyor. Sevgili Başak Burcu. Sana karşı daha fazla duygusal olabilir, duyguları artmış olabilir. Aklındaki kişi seninle tamamlanmak, seninle beraber ilerlemek istiyor olabilir. Aynı zamanda da aklındaki kişinin işiyle, kariyeriyle alakalı bir mertebeye de hani istediği o kariyere de ulaşacağı olabilir. İkinci senaryo ise yine kariyerle alakalı ya da üçüncü kişilerle alakalı bazı laflar, sözler, dedikodularla şu an uğraşıyor olabilir. Bazı insanlara bir şeyler anlatmak zorunda kalıyor olabilir aklındaki kişi sevgili Başak. Olası geleceğe baktığımda, olası gelecekte aklındaki kişi sırtına inanılmaz yükler yüklediğinden bahsediyor. Yani çok fazla sorumluluk alacağından bahsediyor olası gelecekte. Kendine çok fazla yükler yükleyeceğini, misyonlar, sorumluluklar, işin içinden çıkamayacağı, çok yorulacağı bir olası gelecekten bahsediyor aklındaki kişi.
Sevgili Başak. Ve aynı zamanda da aklındaki kişi parayla ilgili bir sıkıntısı var. Parayı kazanmaya çalışacak olası gelecekte. Ama parayla ilgili sıkıntı yaşayacak. Ne kadar da çok kazandığını tutmaya da çalışsa psikolojisinde çok iyi olmadığını söyleyebilirim. Bununla alakalı bir zafer kazanmak istiyor aklındaki kişi. Daha çok maddiyat verdi sevgili Başak. Ama evet başarmak istiyor ama evet başarabilirdi ama psikolojisinin hiç iyi olmadığı için ben daha çok aslında başaramayacağından, başarmak istese de çok uğraşsa da yapamayacağını hissediyorum sevgili Başak. Evet hemen anın itibariyle duygulara da bir bakalım sevgili Başak. Senin duyguların ne yönde? Bir de aklındaki kişinin duyguları ne yönde? Ona da bir bakalım sevgili Başak Burcu. Evet, hemen senin duygularına başlıyorum. Ve aklındaki kişinin duyguları diyorum. İki kart birden geldi. Aldım, kabul ettim. Evet, devam ediyoruz. Sevgili Başak, bu aşkın gerçek olduğunu söylüyorsun. Sen aklındaki kişiye gerçekten aşıkmışsın sevgili Başak. Ruhsal ve duygusal olarak, bedensel olarak gerçekten çok güçlü duygular içinde bağlıymışsın, aşıkmışsın aklındaki kişiye. Ama bazı aklındaki kişiyle uygunsuz olmayan bazı durumlar olabilir sevgili Başak. Aklındaki kişiyle alakalı durumuna göre al lütfen. Ve artık sen de bu uygun olmayan, uygunsuz olan durumu fark ediyorsun. Bugüne kadar fark etmedim belki de ama bundan sonra fark ediyorsun. Evet, mutlu olmuşsun onunla, mutlu olduğun günler olmuş gerçekten. Kendini huzurlu hissettiğin dönemler olmuş. Bazen özlüyorsun hala. E, özlüyorsun ve arzuluyor olabilirsin. Ya da şunu da söylüyor olabilirsin sevgili Başak. Artık ben gerçekten mutlu olmak istiyorum. Hani kendine. Mutluluğu aslında ben hak ediyorum dediğin bir duygu da olabilir bu. Durumuna göre al lütfen. Aynı zamanda da şu anda bazı olayları stratejik yaklaştığını söylüyor artık. Stratejik duygular içerisindeymişsin artık. Çünkü bir şeyleri fark etmişsin sevgili Başak Burcu. Olayları ve mevzular üzerinde daha çok hesaplar, mantıklı hareket etmek, emin adımlarla ilerlemek istiyorsun sevgili Başak Burcu. Kendini gerçekten zihnini ve düşüncelerini hapis hissediyorsun. Dar bir bakış açısı ile kendini kapatmışsın. Evet, bazen ne önümüzü ne arkamızı hiçbir şey göremeyiz sevgili Başak Burcu. Sen de şu anda görememe durumu yaşıyorsun. Kendini kapatmışsın belki de dış dünyaya, gerçek duygularını. Sabır çalıştırdığın bir durum içerisindesin. Telaş etmek istemediğin, beklemek istediğin bir durum da söz konusu olabilir. Bununla alakalı aslında dua ettiğin, teslim olduğun da söz konusu sevgili Başak. Aynı zamanda da aileyle ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsin Başak Burcu. Sanırım burada da çıkmıştı. Evet. Burada da aile kartı çıkmıştı. Bu kartımızda da aile kartı çıktı sevgili Başak. Evet, aileyle ilgili gerçekten büyük bir sıkıntılar olabilir senin için sevgili Başak. Düzen değişikliği yaşayacak olabilirsin ya da yeni bir yuva kurmak istiyor olabilirsin ya da gerçekten aile olmak istediğin bir durum söz konusu olabilir. Bununla alakalı bir mücadelen, bununla alakalı sabrın, bununla alakalı stratejik yol izlemen de bununla alakalı olabilir. Bu olasılık daha yüksek çıktı sevgili Başak. Evet, zamana teslim olduğun, bazı süreçleri zamana bıraktığın durumlar var. Gerçekten kurnazlık çalıştırıyorsun. Zekanla, mantığınla hareket etmek istiyorsun dedi kartlarım bize. O duygusallıktan, o aşktan, o mutluluktan çıkmışsın sevgili Başak. Evet, şimdi aklındaki kişiye gelelim. Aklındaki kişi çok sıradanlık yaşıyor. Çok sıradan. Her şeye çok sıradan yaklaşan bir insan. Çok basit, çok rahat.
Fazla beklentilerinden kurtulma ve arınma. Yani belki de çok istediği bir, arzu ettiği bir hayat var ama onunla alakalı bir sıradanlık yaşayacak olabilir aklındaki kişi. Çok istemesine rağmen olmama ihtimali çok fazla. Aklındaki kişi cesaretini kaybetmiş olabilir. Fiziksel ya da manevi güç olarak. Kontrolü ele almak isteyecek. Tekrar o güce gelmek isteyecek o duygulardan aklındaki kişi. Aklındaki kişi bir ruhsal dönüşüm yaşıyor olabilir sevgili Başak. Kendiyle alakalı olduğundan başka bir duruma evrilme, bir sıçrayış yaşayabilir ruhsal olarak. Aklındaki kişi bu ihtimalde çok yüksek geldi sevgili Başak Burcu. Aklındaki kişi çünkü kontrolü kaybettiğini söylüyor. Tekrar kontrolünü eline almak istediğini, kontrolünün onda olmasını istediği bir durum var sevgili Başak Burcu. Ve aynı zamanda da bazı konularda kendini baskıda hissettiğini, manipüle edildiğini söylüyor. Aklındaki kişi zorla dayatılan şeyleri yaptığını söylüyor ve çok daralmış, sıkıntıya düştüğünü söylüyor bu konuyla alakalı sevgili Başak Burcu. Evet, içe dönüş tekrar verdi burada. İki kart verdi dönüşümle alakalı. İçindeki sırların ve hayatının gayesini keşfetme. Gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme. Bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine uğrama. Yani kendiyle ilgili çok büyük keşif de olabilir aklındaki kişi sevgili Başak. Aynı zamanda bir yere seyahat etmek istiyor olabilir. Onun da kendi hayatında bir düzen değişikliği olabilir ya da seninle birlikte bir düzen kurmak istiyor olabilir aklındaki kişi. Bununla ilgili çok büyük arzusu var. Belki de seninle birlikte bir tatile de çıkmak istiyor olabilir sevgili Başak Burcu. Geçmişi çok özlediğini söylüyor aklındaki kişi. Belki de geçmişte yaşadığınız güzel günleri özlüyor olabilir. Evet, bazı belki de geçmişteki yaşadığı travmaları yaşıyor olabilir aklındaki kişi. Aklındaki kişi bir özleyiş, iç çekiş, çok isteyip de arzuladığını kavuşamamaktan gelen bir üzüntü içinde olduğunu söyledi sevgili Başak Burcu aklındaki kişi. Evet, iyileştirme kehanet kartlarımız bakalım sizin için neler söylüyor. Senin için ve aklındaki kişi için sevgili Başak Burcu.
Evet, ilk kartımız senin için gelsin. Ve aklındaki kişi için sevgili Başak Burcu. Evet, senin kartını alalım. Rüya filizi dedi. Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar veriyorsun. Rüyalarının sana ilettiği mesajları dinliyorsun. Evet, hem mantık olarak bir strateji içindesin sevgili Başak. Sabır çalıştırıyorsun. Hem de duygusal olarak kesinlikle kendini buna hazırlamışsın. Rüyalarında da bazı şeylerin sana bildirilecek olabileceğini söyledi kartımız bize bu konuyla alakalı. Aklındaki kişi ne durumdaymış? Göksel ruh dedi. Saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtıyorsun. Eğer saf olursa, yani saf dediğim öyle aptal manada değil tabii ki de, duyguları, düşünceleri tamamıyla saflık derecesinde olursa aklındaki kişinin çıkarsız, o safla zaten dönüşüm kartları verdi iki kere. O dönüşüm kartıyla o saflığa, o arınmaya ulaşırsa kendi özünü bulabileceğini söyledi kartlarımız da bize sevgili Başak Burcu. Evet, gelelim beni izleyen sevgili dişil enerji. Dişil Başak. Bakalım Eril'in karşında olsaydı şu anda sana ne söylemek isterdi? Sevgili dişil Başak. Oo, söyleyecek çok şey var herhalde. Kartlar atıyor gerçekten. Evet sevgili dişil Başak. Eril'in şu an karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi bir bakalım. Gayret dermiş. İçinde bulunduğumuz durumdan ikimiz için savaşıyorum dedi sevgili dişil enerji, eril enerjin sana ikinci kartı işi anlayışın altında eziliyorum dedi. Evet. Dişilin erillerine, pardon, erillerin dişile söylemleri bu yöndeymiş. Peki eriller, sevgili beni izleyen eriller, dişiller karşınızda olsaymış size ne söylermiş? Bir de ona bakalım. Hayat dermiş. Geçmişte yaptığım hatalar var. Evet. Dişil enerji.
Eriline ego, inkar etmiyorum, meydan okuyorum diyor. Egolu olduğunu kabul ediyor dişil enerji. Sevgili eriller. Evet, açılım bu yöndeydi. Şifa olsun sevgili Başaklar. Benden açılım almak isterseniz 553 873 20 73 numaralı nolu telefondan bana ulaşabilirsiniz sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Alma verme dengesi için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, anda kalın. Kendinize inanmaktan asla vazgeçmeyin sevgili Başak Burçları. Başka açılımlarda görüşmek üzere.